Merhaba arkadaşlar, bugün Steam'den bedavaya oyun aldım. Market üretecekmişiz, marketçi yapacakmışız. Başlayalım şimdi. Gel abim gel, gel abim gel. Şunu vereyim, şunu vereyim. Al istiyor musun? Al. Dur bir dakika. Ekmeği. Dur var var. Şu mu lan o? Şunu mu istiyorsun? Al. Hadi git. Orospu çocuğu sen ya. Almak. Vermek. Ver. Ver. Var mı yuvarlak ekmek, yuvarlak ekmek, bir ekmek, yuvarlak ekmek. Şunu bir al da git. Şunu, hadi al. Şunu al, hadi. Al. Oğlum şunu al lan şunu. Al. Ah. Yuvarlak, yuvarlak ekmek, pide ekmeği. Yo yo, bu temiz temiz, bu depodan çıktı, bu depodan. Abi yuva. Bir dakika. Kapı. Ben çıkmak istiyorum. Hocam bunlar boş boş, ben gitmek istiyorum, ekmek istiyorum. Allah Allah. Ay. Hocam müşteri gidiyor, müşteri. Şşt, lan. 155 hocam. 155 amına. Abi ben gitmek istiyorum artık. Anlayacağım şimdi ya. Ah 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 ah. Bir ekmek. Bir de ekmeğe sus. Var var Allah. Hocam olmaz olur mu abi? Ben de o arkadaşlar. Trabzon Market'e hoş geldiniz. Aynen öyle. Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Bir de ekmeğe gazoz var hocam var. Kola ama boğuluyor mu? Kola ama bu. İyi bir tık malmış. Hadi git. Var mı gazoz? Kola bu, kola mallar.
Var mı gazoz? Kola bu kola. Aptal herif, kola bu kola. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Alacağım şimdi şunu. Tutamayacağız sandım biliyor musun? Yani katacaktı şöyle kafayı sana. Yo yo, asidi var bunun, var var var, asidi var, bir şey olmaz. Onun şeyi öyle la. Bir şey yok oğlum, bir şey yok ya. Merhabalar. Ekmeğe. Cipsler olur mu? Cipsler. Cipsler olur mu? Gazoz olur mu? Aa, pide ekmeği de varmış keşke yalnız. Git hadi git, işin gücün var. Hadi git hadi git. Cips gazoz. Hop. Hop. Allah. Hadi hocam git. Verdik ya ver. Ya kodumun adamı. Al git ya. Gitti. Şuraya kim pisletti şurayı da? Bu nasıl sileceğiz biz bunu? He. Oo, webcam var lan. Video çeken video, bunları boş iş. Buradan kazanılmaz. Bırak bırak, ne bu? Merhaba doktor Erdoğan, geçen ay borcunu yani ödemezsen 800 lira falan öde. Tamam ödeyeceğiz. Ayın 15'inde ödeyeceğiz ya. Senin dükkanın susacağım ha. Ha. Kapat şunu. Sus bir sus. Kapattık hocam, git hadi git. Hadi git, kapattık hadi. Hadi. Git, kapattım kapattım. Ama kapattım hadi git. Verdik ya lan. Al. Para. Hani paran ya? No, no. Gel buraya gel gel sen gel. Şu kafanı getir bakayım sen, şu kafanı bir. Al. Kafana şunu. Kapattık hocam hadi. Mikail oldum lan. Hadi hadi. Şunları da dolaba koyayım da soğusun ya. Bunu da şöyle buraya. Ah. Ah. Tamam yeter, şunu kapatayım da yakmasın. Hocam şimdi ben almak.
Heh. Şöyle biraz Sivas'tan 10 tane aşağı in bir hadi bir. Peynirden enayim ya ben, enayim ya ben. Bunlar kız, bunlar kız kız kız. Kahve şeker, satış yok zaten bunlar. 2 tane şeker. 8 tane şeker he. Şimdilik şey etsek, şimdilik hepsini birden şimdilik. İnternet, internet, internet. Heh, heh, heh. Ya biraz al onu şey bundan. Kapat oğlum, ben içkici olacağım ya, kapat. Toz çok mu hocam burada? Ekmek al. Cips al. Ondan. Cips var ya, cips kapat. Ekmek yok. Pide ekmeği yok. Yuvarlak ekmek bitti. Bira bira al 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 al. Süt var, onu kimse almıyor. Peynir, un, evet, dondurma, cam şişe. Şeker, buz. Su da ver. Hadi. Tamam, sepet. Getir hocam, getir. Koy. Hani. At şunu kır. Şeyim var ya Allah. Tek tek bir şey yapacağız bunu. Heh, hepsini şöyle koyayım şuraya. 2, 3, 4, 5, heh, 4. Koy. Kapat şunu da. Sen bir şey getirdin mi? Aman aman. Hani bu adam yeni, bu adama bir abilik yapam. Bir kardeşlik yapam falan yok aman. Odunun şeyini ben nasıl... Tamam, hiç sıkıntı yok. Koy şunu şuraya. Şimdi şunu da ver. O da buraya hiç sıkıntı. Lan. Oğlum bana bak. Beni sinir etme. Heh. Aa, onu da götür artık. Onun parasını ödedik mi gerçekten, parasını ödedik ver. Onu da bir şunu bir şunu da şöyle koyayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. O biraz harmanlanıyordu, harmanlanıyor. Etkileşim. Artık evime gideyim artık evime.
Lan. Lan. Kapat, ışığa gerek yok da. Eşyalarımı getirsene lan benim eşyalarımı. Eliyle elimde mi gideceğim ben bunlar? F. Bismillah, at o zaman şunu şuradan. Kapat aç. Tam böyle geçsin onlar o zaman. Para verdim, para, eşyalarımı verir misin bana eşyalarımı? Arkadaşlar bak başlıyorum bak, para ver lan şunları, para. Paramı verirsen oğlum şu valla bıçaklarım şimdi he. Paramı ver lan. Paramı ver lan. Al git, istemiyorum, al git, kapat git hadi, istemiyorum git. İstemiyorum, hadi git hadi git. Hadi git hadi.